Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilesi deneyeceğiz ama sadece bir tane. Bir tanecik. Ve ben bu TikTok hayat hilesini çok beğendim ve seve seve yapmaya hazırım arkadaşlar. Şimdi TikTok hayat hilemizi size izlettirmeyeceğim. Ee, niye diye soracaksınız. Çünkü ben böyle ekrana yana bir şeyler koyamıyorum. Bilmiyorum nasıl olduğunu. O yüzden şimdi ben yapınca siz göreceksiniz. Bu kesinlikle Apple reklamı değildir arkadaşlar. Bir tane böyle tabletimiz var. Sadece Apple reklamı yapmak amacıyla değil. Ve şimdi ben bunu buna yapıştıracağım. Aslında bunu yapıştırmasam mı? Benim aklıma daha haince planlar geldi de. Ve arkadaşlar bunun için çift taraflı banda ihtiyacımız var. Şimdi çift taraflı bandımı ben kestim. Ve hemen tabletimin üstüne yapıştırıyorum. Aps, yanlış yapıştırdım. Evet. Böyle bir tane arkadaşlar, bu arada bu silgi. Yani silgiyle iyi yapıştırdım. Niye silgi yapıştırdınız diyeceksiniz. Böyle şey, tabletimin arkasında böyle tutmak için arkadaşlar. Yani o kadar da çok amacım yoktu. Ama benim bir tane amacım var. <laughs> O pek e, hayır değil ama gene de yapmak istiyorum. Ama olmaz. O yüzden başka bir şey deneyeceğim. Yani deneyeceğim. Ve şimdi bundan başka farklı şeyler de yapıştırmak istiyorum ben. Tabletimi arkadaşlar ve şimdi yapıştıralım. Evet. Bunu değil arkadaşlar. Tabii ki de küpe kutusunu bulmadım dönüp dolaşıp. Ve şimdi ben bir tane kutu buldum ama onu pek yapıştırsam mı? Plastik bir kutu. Yapışır mı? Bilmiyorum. Böyle bir kutu. Başka bir kutu bulamadım. Ama gene de yapmak istediğim bir şeydi. Aslında arkadaşlar şunu yapıştırsam ki. Bu yapışır mı? Bunu yapıştıracağım. Ama bunu boyamak istiyorum ben. Boyayacağım. Sonra bir tane video da gelecek. Onu da da boyayacağım. Ve şimdi hemen yapıştırayım. O zaman. Zaten birkaç tane bant da yapıştırdım. Ama şöyle tutamam o zaman. Şöyle olurum.
Neyse. Böyle yapamam ama belki böyle yaparım. Evet, böyle buraya yapıştırdım. Ve harika olacak bence. Hemen alalım gene. Ben bu arada yanlara bir yerlere yapıştırdım. Hani kesmekle de uğraşmayayım diye. Çünkü ben böyle biraz uzun videolar çekiyorum. O yüzden belki yüklemez diye. Ups, düştü içindeki şekerler. Arkadaşlar aslında ben bunu saklama kabı olarak istedim. Ee, ve o yüzden de şimdi yapıştırdım. Ve bunu sanırım babam kızacak buna. Evet. <laughs> Ups. Evet, gördüğünüz gibi yandan da görüyorsunuz ki ne yaptım. Zehra delirdin mi gibi şeyler, yorumlar gelebilir tabii ki de. Ve gelmesini de istemem ama gelmesini istemem ama bilmiyorum. Arkadaşlar son bir şey yapmak istiyorum ama ondan emin değilim. Yapacağım. Tabletime ruj yapıştıracağım arkadaşlar. Pek güzel gözükmeyecek ama yine de yapıştıracağım. Ve şunlardan birisini seçmek zorundayım. Şunları istiyorum. Ama birisini seçeceğim. Şunu seçtim. Bu daha güzel nemlendiriyor ve naneli. Ama sadece kapağını yapıştıracağım. Ruju yapıştırırsam olmaz. O yüzden hemen bir tane gene alayım bantımdan. Ve hemen yapıştıracağım. Belki yapışmaz ama bilmiyorum. Bilmiyordum. Öyle. Şurada güzel durur mu ki? Bir dakika. Hmm, bilmiyordum. Bilmiyordum ama yapıştıracaktım. Ups, tüm yapışkanı aldım sanırım ben bunu. Hadi ben diğerlerini nasıl yapıştırdım? Allah'ım! Ya Rabbim. <laughs> Arkadaşlar ben bununla bir sürü resmimi falan da yapıştırdım. O yüzden bunlara güvenerek yapıyorum şimdi hepsini. Yoksa hiç güvenerek yapmazdım. Güvenmeye güvenmeye kalmazdı. Direktmen yapardım yani. Yapmazdım.
Of, sanırım yapışmadı arkadaşlar. Ama şöyle bir takım oldular. Harika oldu. Şunu yapıştıramadım ama o da yapışacaktır umarım ki. Böyle bir takım oldular ve belki miniş de yapıştırabilirim. Bak aklıma soktum. Güzel oldu bu. Belki miniş de yapıştırırım arkadaşlar. Benim rujum ha gitti. Arkadaşlar bir rujum eksildi. Eksi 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 eksildi. Şu dört aleti. Yani bayıldım. Of, silgimiz düştü arkadaşlar. Silgimiz düştü. Oh my god. Arkadaşlar ben güvenmeyecekmişim öyle ona buna. Gerçekten düştü. Oh my god. Sen yapışacaksın. Arkadaşlar ne oluyor? Ben güveniyorum dedim. Benim yüzümü sırf kara çıkartmak için yaptı. Arkadaşlar ben ne zaman böyle desem benim yüzümü kara çıkartıyorlar. Gerçekten yani gerçekten. E şimdi bir şey daha deneyeceğim de. Ona ne dersiniz bilmem. Ama yapacağım bunu. Uzun bir şey keseceğim. Şöyle. Yani tamam, olur. Anlaştık. Ve tabletim benim alet edevat çantası oldu. Gerçekten de harika oldu. Evet. Ve arkadaşlar benim yorumlarım kapalı. Unutmuşum arkadaşlar. Küçüklerin e, videoları kapalı oluyormuş yorumları. Ben bunu biliyordum ama unuttum söylemeyi. Gerçekten unuttum. Unutmasaydım hiç böyle ne olur ne olur abone olun demezdim. Ve yaptığımı siz de görüyorsunuz. Bonibon yapıştırıyorum. <laughs> Hmm, ne çok güzel gözüküyorlar. Benim tam bir alet edevat çantam oldu. Benim dünya kurtarıcım.
Evet, çok yamuk yumuk dizdim arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim. Ve arkadaşlar ben yüzümü göstermiyorum. Zaten birçok kişi takip eden kişi benim yüzlerimi biliyor halamgil olduğu için. Yani niye hep halamgilimin ismini veriyorum bilmiyorum. Ama hep halamgilin ismini veriyorum. Halalarım falan diyorum ama anneannem, dayım, yani dedem, herkes takip ediyor beni. Ve onlara da çok haksızlık oluyor. Gerçekten de. O yüzden bir daha hep halalarımın ismini vermeyeceğim. Ama daha bir sürü var, diz diz bitmiyorlar. Bunların hepsi yapıştı bu arada değil mi arkadaşlar? Yapışmıştır diye düşünüyorum. Yani <laughs> daha boyutu kalmadı. Böyle yapıştıra yapıştıra bir şey olmuyor. Ama harika oldu bence. Ve annem zaten anlar bu videodan. Yani benim bunları yapıştırdım. Normal hayatta anlamasa bile bu videoyu izleyince anlayacaktır. Yani şu anda şeker yapıştırıyorum ve bitti. Evet arkadaşlar, bu benim pembe alet edevat çantam oldu. Çok güzel oldu. Bakın böyle. Markasını da kapattım artık bunun. Tablet olduğu, hangi marka olduğu belli olmuyordur umarım. Evet. Um, goodbye. <laughs> Arkadaşlar bunu böyle ablamla aramızda bir şeyler söyledim goodbye derken. Ve şimdi hemen videonun kapanış vakti geldi. Kapatıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bunu yapabilirsiniz. Çok eğlenceli bir şey ama aileniz izin vermeden asla yapmayın. Ben neden yaptım? Bunları çıkartabileceğimi bildiğim için zaten ailem de izin verdi. Yoksa normal direktmen yapıştırsaydım hayatta izin vermezlerdi. Zaten bunu kim yapıştırabilir ki? O yüzden ben de böyle hem de video olsun amacıyla böyle bir şey çektim. Artık markasız derler, kötü mal alıyorlar derler. Demezler ya. Markasız tablet yok zaten. Ben, bana göre en kötüsü Samsung.
Yani benim en iyi sevdiğim marka tabii ki de Apple. Neyse çok uzatmadan videoya geçelim yani kapanışına. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tırnaklarım için çok özür dilerim. Çıkmayan boyayla boyadım ve çıkmıyor da zaten. Zorla çıkartıyorum. Dün derste boyamıştım. Bir videomda daha daha söylemiştim. Dün derste boyamıştım ve boyam çıkmaz boyayla boyamışım. Şu Prit'le boyamışım. Pritt biliyorsunuz ki çok iyi bir marka. En iyi marka ve o yüzden de Pritt. Arkadaşlar hemen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutun artık. Yorum yok. Sizi çok seviyorum.